Delikanlı olun lan. Soru soracaksanız gözümün içine bakıp sorun. Bizim verilmeyecek cevabımız yok.
Devletin huzurundaysan terbiyeli ol.
Hangi devlet?
İhanet ettiğin de.
Bana hain diyecek adam anasının karnından doğmadı lan. Ben bu millet için kelle koltukta gezdim. Siz sıcak yataklarınızda yatarken ben dağda yattım. Bana hain diyemezsiniz! Ya siz daha acıkmadınız mı? Geçmiş olsun deyip sitem etmeye geldim. O yüzden mühim dedim.
Sitem?
Sizi birileri içeri alıyor, bizim haberimiz olmuyor. Demek ki bizi yakın görmüyorsunuz.
Biz yaşadığımızdan da, yattığımızdan da, öldüğümüzden de haberdar etmeyiz kimseyi.
Biz dayı bildik de geldik.
Benim bana hesap soracak, sitem edecek yeğenim yok Pala.
Aa, bana mı töre öğretiyorsun? Senin bırakıp İstanbul'a geldiğin topraklarda yirmi senedir fing atıyorum. Git bana söyle. İstenmediğimiz zaman değil, istediğimiz zaman gideriz.
Lan artist artist konuşup da tepeme attırma. Gözlüğün camını içeri sokarım ha.
Aa, ne diyor bu ya?
Çıkar da görek. İn misin cin misin?
Sadece ölüler görür. Burada konserveyi bedava vermiyorlar ha. <laughs> Bak biz de kaburga dolması yiyoruz. <laughs>
Çalışalım.
Tanımadığın adama sıkmayacaksın. Atlat Bedir. Çöz ulan ellerimi. Hepsinin hesabını soracağım. Artık devlet de yok. Millet de. Hayırlı nöbetler baba yiğit.
Sağ olun efendim.
Bir daha böyle bir kepazeliği affetmem.
Gün ışır, pala yoktur, deniz kan olur. Ölen de nam olur.
Sen şimdi susuyorsun. Yoksa beni duymuyorsun. Köyün eşeği duydu, sen duymadın lan.
Ben bilmediğime göre devlet sırrı değil.
Bilmiyorsan devlet değilsin. Beni aldırıp sorgulayanları, o paraları ağzıma tıkanları, adam vurdurup geri çekilenleri yaşatmayacağım. Bizi bilirsin. Bir oradayız, bir burada. Bizi İstanbul'a indirdiklerine göre kaldıracağımız ağır top.
Jandarma çiftliği arayacak. Ellerinde izin belgeleri var.
Sipariş beklerken sipariş mi oldu?
Bizi sipariş edecek adam daha doğmadı.
Sana sıkacağız, ondan alacağız.
Bıdı bıdı yapma kral. Kalıbının adamı ol, işini yap. Böyle adamlar ölümden kaçmaz, ölümle yaşar. Sadece ölüler görür. Suyun bulandığı yerden geliyoruz. Suyun gözesinden bir avuç içip gideceğiz ağam.